Et beninin üzerine sirkeli pamuk bastırırsanız şunlar olur. Cilt üzerinde bulunan ağrısız ve kansersiz benlerin oluşturduğu cilt büyümeleri birçok kişi için bir sorun haline gelebiliyor. İşte et benlerinden kurtulmanın yolları. Cilt yaşlandıkça et benlerine duyarlı bir hale gelir. Diyabet, fazla kilolar, hamilelik ya da ailenizde et benlerine sahip bireyler sizi et benine daha duyarlı hale getirebilir. Et benlerinden kurtulmanın yolları nelerdir? Diş ipi. Diş ipi kullanarak et benlerinizden kurtulabilirsiniz. Et benin etrafını steril edin. Daha sonra ipin yardımıyla et beninizin etrafına düğüm atıp kan dolaşımına engel olun. Benin üstünü yara bandı veya ufak bir sargı yardımıyla kapatın. Bir iki hafta içinde düşecektir. Elma sirkesi. Elma sirkesi kullanarak et benlerinden kurtulmak en güvenli yöntemlerden biridir diyebiliriz. Pamuk yardımıyla et benin üzerine sirke uygulayın ve üstünü kapattıktan sonra birkaç saat bekleyin. Sirkenin asitik özelliği et beni hücrelerinin dağılmasına sebep olacaktır. Bu yöntemle beraber et benlerinden kurtulabilir ya da oluşmasını engelleyebilirsiniz. İyot. İyot da et benlerinden kurtulmanız için evde uygulayabileceğiniz bir elementtir. İyot, et beni hücrelerini parçalamaya ve güvenle düşmelerine yardımcı olur. Piyasada kolayca bulunan sıvı iyottan yararlanabilirsiniz. Sıvı iyota bir kulak çubuğu batırıp doğrudan et benine uygulayın ve bir bant yardımıyla örtün. Ben düşene kadar her gün uygulayın.